Taşdelen Caddesi No 20 Taksim 2 Siteler Ankara adresinde bulunan Ümit Döşeme Atölyesi ile ilgili detaylı bilgileri kurucu işletmeci Mustafa Çelimli ve imalat müdürü Hasan Çelimli'den aldık.
Adım Mustafa Çelimli. Ümit Döşeme Atölyesi'nin sahibiyim. 1973'te Allah nasip etti, küçücük bir atölye kurmaya nasip etti Allah. Allah'a şükürler olsun. Orada hayli bir sıkıntılı, eziyetli günlerim geçti. Ümit Döşeme şu ana kadar gelene kadar hayli bir elemelerden geçti. Müşteriye şunu söylüyoruz. Bizim malımız garantili. Ne zaman arzu ederseniz en ufak bir şikayetiniz varsa biz bunu yerine getirmeye çalışırız. Ve nitekim de öyle oluyor.
Hasan Çelimli, Mustafa Çelimli'nin oğluyum. 1980 yıllarında babamın yanına geldim. Bu arada kardeşlerim de büyüdü. Benim üç kardeşiz. Babamın üç tane evladı var. Üç kardeşiz. Kardeşlerim de baba mesleğini seçtiler. Ve biz de kendimizi babamdan sonra ilerletmeye çalıştık. Meslek olarak kendi modellerimizi çizdik. Kendi takımlarımızı yaptık. Dışarı bağımlılığımız yok. Ve kauçuğun, kumaşın, kerestenin en güzelini kullanmaya çalıştık. Ve aile müşterilerine, dostlarımıza istedikleri ölçüde, istediği şekilde takım yapıyoruz ve beğendikleri bir modeli en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Ümit Döşeme olarak izleyicilerimizden ricam sitelere geldikleri takdirde Taşdelen Caddesi 20 Taksim 2'de bulunan Ümit Döşeme'yi ziyaret etmelerini tavsiye ederiz.